Geçti içimizden biri koca denizi. Gide gide buldu bir yeni kara. Bir sürü insan koştu ardından. Orada büyük şehirler kurdular alın teri ve akılla. Ama ekmek satılmadı eskisinden ucuza. Bir makina icat etti içimizden biri. Buhar çevirdi tekerleği onunla. Fabrikalar türedi ardından bir sürü. Başladı insanlar fabrikaları çalıştırmaya. Ama ekmek satılmadı eskisinden ucuza. Düşündü, taşındı içimizden birçoğu. Güneş ekseninde dönmesi üstüne dünyanın. Bir sürü insan kafa yordu. İnsan yüreği evrenin yasaları üstüne. Havanın bilişimi, denizin balıkları üstüne kafa yordu bir sürü insan. Bulundular önemli keşiflerde. Ama ekmek satılmadı eskisinden ucuza. Tersine günden güne arttı şehirlerde yoksulluk. Yıllardır kimse bilmez kimse, insanın hali nice. Sürünür yerlerde sizin gibi biri, siz yukarılarda uçtukça. Kalmamış hiçbir yanı insana benzeyen. Peki insan insana yardımcı değil mi? Ne geze,
Adım Dinçer Mendillioğlu. 27.9.1979 Ankara doğumluyum. Dikmen'de doğdum, büyüdüm. Emekçi bir mahalleydi. Kozmopolit bir mahallede büyüdüm. Hurdacısından bakırcısına, çingenesine, çeşitli yerlerden göç almış insan motiflerini yansıtan bir mahalleden geliyordum.
Şu an vermiyorum, şu an danışmanlık yapıyorum. Bir de atık ekonomisi üzerine ve çöp üzerine, çöp sosyolojisi üzerine belirli yerlerde sunumlar yapıyoruz. Dersler veriyoruz buna dair. Çeşitli bakanlıklarda ya da devlet kurumlarında bunlara dair açıklamalar yapıyoruz. Çünkü Türkiye'de çöp ekonomisi ve çöp sosyolojisine dair, atığın kendisine dair çok araştırmalar ve ilgilenen birimler olmadığından dolayı bu alanda çok yetersiz bir kaynak var. Bu alandaki açığı tamamlamaya çalışıyorum. Hasbelkader dilim döndüğünce eğitimi bu alanda veriyoruz ağırlıkta. Aslında geri dönüşüm işçilerinin hikayesi 2000'li yılların öncesinden de gelmektedir. Geri dönüşümün hikayesi de aslında 90'lı yıllara dayanmaktadır. Türkiye'deki işte geri dönüşüme ve kağıt sektörüne baktığımız zaman bir tane kağıt fabrikası SEKA üzerinden bir hikaye anlatılır Türkiye'de. Aslında o iş öyle değildir. 90'lı yılların ilk yarılarında, ikinci yarılarında ülkemizin içinde bulunduğu iç göç koşulları, o dönemki savaş şartları, doğudaki göçlerle birlikte bir takım sıkıntıları da beraberinde getirdi. İnanılmaz bir iş açığı çıktı, istihdam açığı çıktı. Köyünde, tarlasında, tabanında, hayvanında çalışan insanlar bir anda işsiz kalmaya başladılar ve büyük kentin kendilerine göç etmeye başladılar. Zaten kentlerin doğası da bir miktar göç alma esası üzerine kuruludur. Hani kentler, yerleşik kentlerin yapısı da buna uygundur.
Benim ismim Tahsin KARAMAN. Hakkari'liyim. Hakkari doğumluyum. 1994 yılında bizim Hakkari köylerinden boşandık. Geldik Hakkari'ye. Hakkari'den de Ankara'ya geldim 94 senesinde. Kağıt işini yaptım. Kağıt işini yapmaktaydım. Şimdiye kadar da yapıyoruz yani. Ankara'da büyüdük bir nevi. Yani Ankaralı sayılırız. Yaklaşık bir 20 yıldır falan Ankara'dayız. Biz Hakkari'ye yerleştik. Hakkari'den de Ankara'ya gelmek zorunda kaldık. Çünkü Hakkari'de iş güç olmadığı için biz buralara geldik.
Sezonluk tarım işçisiyim. İşlerimiz sıkıntı olunca, azalınca iki tane göç yaşadım. İç Anadolu tarım işleriyle uğraştım. Derken sonra buraya geldim, Ankara'ya. Tarım işlerinde işler sıkıntıya düşünce, işler hep makinalaşınca, örneğin bir çapaya gidiyorduk. Çapa makinası çıktı. Söküme gidiyorduk, pancar, şeker pancarı sökümüne. Onların da makinası çıktı.
Mısır kesmesi yine aynı biçer düver gibi onun da biçeri çıktı, makinası çıktı. Yani her şey makinalaşınca işimiz daraldı. Şehre göç etmek zorunda kaldık. Nasıl göç ettik? Burada daha önce akrabalarımız vardı. Gelip misafir olarak kalıyorduk. Onları ziyaret ediyorduk. Onların da neler yaptığını biz biliyorduk şehirde. Öğreniyorduk. Onlar hurda işi yapıyordu, kağıt falan.
Hikayeleri 90'lı yıllara başlar ve 90'lı yılların ilk yarısıyla birlikte geri dönüşüm yavaş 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 ülke genelinde görülmeye başladı. Çünkü hiçbir işi olmayan insanların bir iş alanı yaratma hikayesidir aslında bu. Ve bu alan her geçen gün büyümeye başladı. İşte bunu yapan ilk Ankara'da Hakkari'lerdi. Hakkariler Vanlılardı. Özellikle Hakkari'li grubudur. Hakkariler akrabalarını getirmeye başladılar. Çünkü yaşadıkları toprakta, coğrafyada iş bulamıyorlar. Ülkenin şartları, içinde bulunduğu koşulları, politik durumu da çok çok belli. Ve dolayısıyla iş bulamamalarından kaynaklı burada bir kendilerine dair bir hayata tutunuş hikayesi başlatıyorlar. Ve bu tutunma hikayesi de sokakta çöp toplama üzerine, atık toplama üzerine.
Çalışmaya giderken yasaktır veyahut da burada alamazsın. İşte çeşitli sorunlarla karşı hırsızlık bizim boynumuza atılıyordu. Meşru olmayan şeyler bize yakıştırılıyordu. İşte uçucu maddenin bu gecekondulara satıldığını söylüyorlardı. Biz hepsini bunları yapmadığımızı ispatladık. Dürüst olduğumuzu, dürüst bir sahada biz de yasal bir çerçevede ekmeğimizi kazanma yollarını arıyorduk. İşte derken buraya kadar geldik, başardık çok şükür.
Sokaktaki insan dediğin zaman bambaşka şeyler insanların aklına geliyor. Kılıklarından, kıyafetlerinden, yargılamadan tutun da hayat biçimlerine varana kadar en az 50 bin tane ön yargıyla bakıyoruz bu insanlara. Ve bu bir ön yargının üzerinden bir örgütlülük yaratmak çok da kolay olmuyor. Ve biz bu ön yargıları kırmak bile başlı başına bizim için hayata karşı işte devrimi nasıl diye tanımlarsa biz böyle tanımladık. Yani bir ön yargıyı kırmak bile bir devrimdi bizim için. Biz dedik gelin kendimiz örgütlenelim. Dışarıdan kimseyi karıştırmadığımız hiçbir şekilde ama tamamıyla bütün kademelerinden en altından en üstüne varana kadar aslında böyle bir alt üst ilişkisi yok ama sadece anlaşılır olsun diye söylüyorum onu kağıt üzerine. Tamamıyla geri dönüşüm işçilerinin kendisinin oluşturduğu, atık kağıt işçilerinin kendisinin oluşturduğu bir yapı oluşturalım dedik.
İş tanımı bellidir işte. Atarak söyleyeyim. Sabah gidersin 8 saat 10 saat artık o çalışma koşulları neyse bu çalışma koşullarının içerisinde kendini tanımlarsın. Ama sokakta çalışanların insanın bir iş saati yok. Bir iş tanımlama biçimi yok. Hiçbir varlıkları yok. Biz aslında bu işi tanımlarken de görünmez insanların görünür olma mücadelesi diye de tanımladık. Çünkü görünmüyorlar. Her gün kentin kendisini temizliyorlar. Her gün atıkları topluyorlar. Bu atıkları hem ekolojiye hem ekonomiye ve pek çok şeye faydası olacak şekilde topluyorlar. Ve kimsenin yapamayacağı kadar da iyi ve hızlı yapıyorlar. Ve bu işin bir iş olduğunu yapmalarına rağmen bizim toplumumuzda karşılığı olmayan hem kanunen hem de yasalarca hem de toplum tarafından da yeni yeni yavaş yavaş kabul görmeye başlıyor. Ama öncesinde kabul görmeyen bir alan. Bu alan üzerinden örgütlülük iki kere farz olmaya başlıyor.
Ben çok dayak yedim zabıtadan. Polisten değil, zabıtadan çok dayak yedim. 2007-2008 yıl arasında mesela bir şirket yüzünden, hani Simat diye bir şirket vardı. Onları da biz tanıyoruz. Bayağı da onlara da bayağı kağıt verdik. Ama anlaşamadık. Yok şunu getirmeyeceksin, bunu getirmeyeceksin. Biz ne bulduysak onu götürürüz. Onlar sıfır eşya istiyordu. Biz ikinci el eşya satıyoruz. Biz götürmeyince onlar da zabıta zaten bir olunca o zaman tanıdıkları, içeride tanıdıkları vardı. Onlarla beraber bir çete kurmuşlar. 5 yıl boyunca o kadar bir eziyet verdi ki bize, emin ol bıçakları bize çektiler, silahları çektiler, bizi içeriye attılar, bizi dövdüler, sövdüler. Bir çete, yani bildiğiniz bir çete kurmuş. 5-6 tane arabayla hemen yolumuzu kesiyor. 10-15-20 tane adam arabadan iniyor. El arabamızı alıyor, çekçeğimizi alıyor. Bizi orada dövüyor ve gidiyorlar.
Bizim çocuklar da işte korsan bir yerde ekmeğimizi temin etmek zorundayız. Yine çalışmaya gittiklerinde bazı zorluklarla yine aynen karşılaştılar. İşte burada mal alınmış, mal çalınmış, sizin araçtır, gelmeyin gibisine. Hatta fiziki müdahalede de bulunmak istemişler. Araya insanlar girmiş. Bizimkiler demiş ki ya buranın kamera kayıtları yok mu? Koskoca AVM bakın. Niye insanları hemen suçluyorsunuz, ön yargılı oluyorsunuz?
Bir adam suç işlemişse bütün seyyar gezenler veyahut da korsan çalışanlar suç işlemiş anlamına gelmez ki. Kamera görüntülerine bakıyorlar ki plaka başka, aracın rengi başka, aracın içindeki insanlar başka. Sen de buraya geldin, sen de hırsızsın. Öyle olur mu? İnsanların hepsini aynı kefeye koymak doğru mudur sizce? Doğru değil. İşte yani bu gibi zorluklarla karşılaşıyoruz. Elimizde bir belgemiz olmazsa veyahut da biz resmi bir sıfır, resmi derken kendi işimizin bize verildiğini tescilleyen bir belge olmazsa çok zorluklarla karşılaşıyoruz. Hırsızlık, hoş olmayan şeyler işte hep bize mal ediliyor.
Bakın bir inşaat işçisinin bile bir tanımı vardır. İşte sabah çıkar, bedenini satar gün boyu o inşaatlarda alın teri döktüğü kadarının karşılığını alır. Ama kağıtçının böyle bir durumu yok. Kağıtçı daha çok koşturmak zorunda, daha çok çöp karıştırmak zorunda, daha çok kimyasalla, daha çok toplumda, daha çok polisle, daha çok zabıtayla, daha çok belediyeyle, daha çok, daha çok, daha çok, o kadar daha çok şeylerle karşı karşıya gelmek zorunda ki. Ve tek bir şeyle uğraşmış olmuyor. O yüzden böyle kimsesizliklerini geçiyorlar aslında. Koskoca bir kentin içerisinde kimsesizler. Ve kimse görmüyor. Her gün mesafe koyuyorlar. Çok yakın tarihte İskitler'de Veysi diye böyle birebir kendi yaşadığını anlatıyor. Bunlar ajitatif falan hikayeleri değil. Aslında hani bunları paylaşmak çok tarzımız da değil ama en azından insanlara ulaşsın diye. Ailesi Urfa'da, kendisi burada baraka sisteminde yaşayıp 8-10 kişi depolarda kalıyorlar. Bir de öyle koşulları da var kağıtçıların belli bir dönemde. Buradakiler yine nitelikli. Yani bir de diğer dostlarımız var Ankara'nın farklı yerlerinde yaşayan Altındağ, İskitler, Demetevler vesaire, onlar depolarda 8 kişi 10 kişi ırgatlık biçiminde yaşıyorlar. Yaklaşık 8-10 metrekare bir alanda 10-12 kişi yaşayan insanlar var. Onun anlattığı bir hikaye vardı. Köpeğe birisi mama atıyor. Köpeğin yanında kağıdı toplarken gayri ihtiyari olarak mamaya bakıyor ve azarlıyor. Yani kağıt toplayıcısını azarlıyor. Ve ona o kadar koymuş ki yani bir hayvan kadar değerinin olmadığından söz ediyor. Aslında hani doğada her canlının yaşama hakkı eşittir.
Biraz biz bir ısınalım. Bir yakalım, yanabilir mi acaba? Bir deneyelim. Benim bir gün bir ilginç olay oldu benim başıma. Şimdi biz belediyeyle anlaştık. Belediye bize dedi ki Çankaya Belediyesi bizim fabrika vereceksin. Bizim anlaştığımız fabrika vereceksin. Eyvallah dedik. Büyükşehir'de aynı şekilde bizim anlaştığımız fabrikaya vereceksiniz dedi. Tamam dedik. Ben de Kızılay Meydan'a gittim. Çekçeğim yanımda. Bir baktım 5-6 tane zabıta geldi yanıma ama Büyükşehir mi Çankaya mı bilemedim. Bana dedi malı kime veriyorsun? Ben dedim ki ben Çankaya veriyorum. Hani ben dedim Çankaya Belediyesi'nden gelmişler. Üstünde çünkü yazmıyor. Ay dedi yok biz Büyükşehiriz. Biz almak zorundayız senin çekçeğini. Çekçeğimi aldılar götürdüler. Öbür gün ben gene aynı yere gittim baktım. Yine zabıtalar geldi. Sen kime veriyorsun? Büyükşehir'e veriyorum dedim. Yine çekçemi aldı.
Belediyeler bugüne kadar kağıtçıların kendisini kentlerinde ve belediye sınırları içerisinde istemezler. Ama istememekle birlikte şöyle de bir gerçek de var. Hiçbiri de bu toplamaya karşılık bulamamaktadır. Ve bunu arada kalmış bir sistem düşünün. Ve bu arada kalmışlık içerisinde sadece ceza ve yaptırımlara dair işte çekçeklerini alırlar, zabıtayla sıkıştırırlar, yeri gelir polis de ihbar ederler, işte kaçak depolarda ya da gece kondularda yaşıyorlarsa bunlara dair yerleri boşalttırılır vesaire vesaire bir takım sıkıntılar yaşarlar. Ama yine burada kağıtçı bir problem yaşar. Sürekli bir problem yaşar ve belediyelerle de böyle bir problem olur. Yeni yeni artık bu 2016'da ülkemizin gündemine gelen yasaklar birlikte bu bakanlığın uygulamasıyla, denetlemelerle birlikte biraz daha bazı belediyelerimiz yerelinde bir uyum ve birbirini anlama tanıma süreci başladı.
Belediyeden ihale yoluyla bulunduğu il mi, ilçe mi, işte yerel yönetime ait kaza mıdır artık vilayet mi neyse oranın geri dönüşüm malzemesini ihale yoluyla alıyor. Kendi araçlarını piyasaya sürüyor. Geri dönüşebilen ne varsa pet, plastik, naylon, cam vesaire gibilerini kendisi topluyor, değerlendiriyor. Eğer teferruatlı bir firma ise hamur yapıyor. Geri dönüşte tekrar İnsanlara faydalı bir şekilde piyasaya sürüyor. Yoksa ana fabrikalara presleyip ana fabrikalara gönderiyorlar. Yaptıkları bu işin karşılığında bir de devletten para alıyorlar. Biz çevreyi temizliyoruz, çevreyi yapıyoruz diye. Bizde öyle bir para talebimiz olmuyor. Biz gönüllü bu işi yapıyoruz. Her tarafa biz ulaşıyoruz. Araçlarımız küçük olduğu için en kuytu köşelere, en dar sokaklara biz giriyoruz. Gerek elle çekilen arabalarımız var çekçeklerle. Gerekse bu kamyonetlerimizle. Biz her işin en iyisini biz yapıyoruz. Alkışı onlar alıyor, mükafatı onlar alıyor. Plaketi veya bir kupa varsa onlar alıyor. Bizim gözümüz onlarda yok. Bizim gözümüz çocuklarımızın rahat yaşamasından, kimseye muhtaç olmadan hayatın içinde bizim de var olduğumuzu bilsinler. Bizim alanımızı serbest etsinler. Bizim de rahat çalışmamızı yasal çerçevede sağlasınlar. Biz bunu istiyoruz. Sigortamızı kendimiz ödüyoruz. Çalıştığımızı fabrikada biriktiriyoruz. Fabrika belli günlerden veriyor paraları. Atıyorum bir hafta sonra, 10 gün sonra. İşte ay başına veyahut da maaşı çekme gününe denk geldiği zaman, ya da sigorta güne denk geldiği zaman bizim paramızdan kesiyor, sigortamızı kendi para kazandığımız parada yatırıyor. Sigortamız da aynısını. Sigortayı da maaşımızı da. Biz orada maaşlı işçi görünüyor, asgari ücretli. Bize para verdiği falan yok. Biz kendimiz kazandığımız paradan fabrika kesiyor, maaşımızı bizim adımıza yatırmış oluyor. Yani bizim paramızı bize veriyor yani. Bu cebimizde alıp bu cebimize koyuyor. İşte bu.
2016 itibariyle Ankara Çankaya Belediyesi modelinde çok daha anlayışlılar bu anlamda. Bir pilot bölge belirledik. 17-18 mahallenin olduğu bir pilot bölge belirledik. Atıklarının da niteliğine göre değerli olabilecek ya da değersiz atıklar dediğimiz atık grupları da vardır. Atık üretilen yere coğrafi şekillerine göre de değişir bu arada. İşte Ankara yerelinden ya da İstanbul üzerinden örneklersek Şişli'nin atığı değerlidir. Çünkü orada bir iş dünyası vardır, fabrikalaşma vardır, modern bir kentleşme vardır ve bu kentleşme atığın değerini de yükseltir. Dolayısıyla oranın atığı değerlidir ve atık değerli olunca oraya talep de çoğalır. Çünkü orada tüketim çok fazladır, üretim yoktur. Oralarda biraz daha ekonomik anlamda ülke standartlarının üstündeki yaşam alışkanlığı olan yerlerde tüketim çok fazladır. İşte orada 1000 marka kılık kıyafet ya da 1000 marka ürünler çıkmazken burada işte daha farklı mağaza ve marketlerin ya da AVM'lerin alışveriş şeyleriyle karşı karşıya geliriz sürekli. Bu da atığın şeklini ve niteliğini değiştirir. Ve dolayısıyla Şişli'ye, Ankara'da Çankaya, Çayyolu gibi semtler daha özel ve değerli yerlerdir. Kızılay Ve atığı da değerlidir. Burada kağıtçı da kendi içerisinde rekabet halindedir. Firmalar da rekabet halindedir. Belediyelerin de imaj yerleri olduğu için buralarda kendilerini iyi sunmak ve iyi ifade etmek durumundadır. Firmalar belediyelerle sözleşme yaptığı takdirde bütün atık toplama yetkisinin sahibi oluyorlar. Yani bir ili düşünün. İşte bulunduğunuz şehirleri düşünün. Göz önünde dolaştığını Kocaeli'nin işte 3 tane lisanslı firması var diyelim. Yani 3 tane lisanslı firma koskocaman Kocaeli'nin atığını toplamaya gücü yetebilir mi? Yani teorik olarak mümkün değil. Yani bu imkansız bir şeyi biz imkansız da dayatmak hani biraz ahmaklığa girer artık. Hani dolayısıyla çok ahmaklık yapmamak gerekiyor burada. Ve firmalar o lisans gücünü aldıkları takdirde inanılmaz bir şekilde kağıtçıların üzerinde bunu baskıya yol açabiliyor. Bir taraftan belediye lisanslı firmalar bunu yaparken öte taraftan da belediye lisansı olmayan firmaların da baskısı oluyor. Onlar da mesela ara ara fiyat yükseltirler. Belediyenin atarak anlaşılır olsun diye söylüyorum. Çankaya üzerinden şu an örneklediğimiz için. Çankaya'da atık toplayan bir kağıtçı kanunen hani yeni çıkacak yasalar gereği Çankaya'nın firmasına götürmelidir der. Ama şimdi buradaki sömürü sistemi şöyle başlar. Çankaya'nın atık toplayan tesisine bu atıklar gitmesin diye bir takım firmalar kağıdın değeri 20 kuruşken 22 kuruş der. Atarak söylüyorum bunları. Atığın kendisine gelmesini ister. Ve kenara çekilir. Hak odur ki sokakta yaşayan insan da 1 kuruş 2 kuruşla yaşıyor. Gündelik hayata tutunduğu için orayı tercih eder. Ben olsam ben de bunu tercih ederim. Siz de işinize neresi uygun gelirse hayatınızda insanları ekonomiyi nasıl tariflerler? Kendine en yakın ve en ucuz alan hizmeti tarif ederler. Dolayısıyla bu tariften yola çıkarsak, hepimiz kendi yaşam önceliklerimizi tanımlıyorsak kağıtçı da kendi işine geleni tercih eder. Ama şöyle bir sıkıntı var. Oraya götürdüğü zaman kaçak mala girmiş oluyor. Çankaya'nın atı Çankaya'da kalması gerekiyor. Bu vatandaş Çankaya'nın atığını topluyor, X firmaya götürüyorsa bu da ayrı bir sömürü sistemini çomaklamış oluyor. Ve bu sistem böyle karmaşık bir şekilde devam edip gidiyor.
Şu anda kaç tane 60-70 tane fabrika var Ankara'da. Hiçbirinin patlayıcı maddenin lisansı yok. Kağıt lisansı var ama lisansı fabrika zaten her tonaj başında ister çamur satsın, ister taş satsın %7 devletten alıyor. Devlet bu konuda zarara giriyor zaten. Bu lisanslı fabrikalar yüzünden. Diyelim ki 1000 ton sattı, %7'si ne yapıyor? 7000 lira. 7000 lira devletten geliyor ona. Zaten zarar etmez. Ama bizim istediğimiz nedir? Bu lisanslı fabrikalar aslında o %7'si bize vermeleri lazım. Çünkü biz toplayıcıyız. Onlar değil.
Biz sokakta toplayıp malı onlara veriyoruz. Onlar sadece oturduğu yerde kazanıyor. Ama bence eğer ki devlet mesela bu lisans fabrikalara %7 veriyor ya, bu %7'yi kesseler, kağıtçıya yönelik verseler bence süper olur, çok güzel olur. Sonradan tabii bu şey daha devam ediyor zaten. Bu yasa devam ediyor. Artık ne zaman geri yürürlüğe girer, geri fabrikaları kapatır, o bellisi zaten.
Zengin kitleden bahsediyorum. İşte annesiyle çocuk geldi, ay çocuğum oraya gitme hasta olursun, eline atma. Oraya pislik dolu diyorlardı. Şimdi o pislik dedikleri, o hasta olursun dedikleri alanlar onların cazibe merkezi haline geldi. Hepsi gözünü oraya dikmiş. Onlar üzerinde fabrikalar kuruyorlar. Bunlar bizim malımızdır diyorlar. İşte çeşitli büyük yani rant alanı yaptılar oraları. Biz garibanların elinde çöpümüzü de aldılar yani. Çöpe de göz diktiler.
Öyle koşullarda yaşıyorlar ki işte daha yaklaşık 2,5-3 ay önce Dikmen Deresi'nde buz gibi soğuktan öldü. Bildiğiniz öldü yani, gencecik bir çocuk öldü geçti gitti. Yani bunun bir yaşam değeri yok, bir haber değeri yok, bir hayat değeri yok. Bizim gibi toplumlarda ölüme çok alıştırdılar bizleri. Kağıtçı ölüyor, arabanın altında kalıyor, ölüyor. Gündelik maden altında, göçük altında kalıyor, ölüyor. Savaşta ölüyor, orada ölüyor, burada ölüyor. Bizde çıtayı o kadar yükseğe çektiler ki insanlar yaşamlarını bedel ödeyerek ve hayatlarını vererek artık sağlamaya başladılar.
Şimdi benim hayatta beklentiğim şudur. Benim 3 tane çocuğum var. Belki dördüncüsü gelir, belki beşincisi gelir, belki altıncısı gelir. Bunu Allah bilir. Benim 3 tane çocuğum var. Çocuklarımın geleceği için ben hep bu çöpte mi kalacağım? Tamam, benim de bir geleceğim vardır. Benim de bir gün bir hani emekli olma hayalim vardır. Ama ne yazık ki hiçbir kağıtçı emekli olamaz.